Seni bana nasip et.
Evet, ve kâne Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anhu yekul. Abdullah ibn Mesud Hazretleri buyuruyor ki لَاَنْ elhase cemreten bilisani ahabbu ileyye min en ekule li şeyin vaka'a lima vaka'a hâzâ. Bakın Abdullah İbni Mesud Hazretleri buyuruyor ki ben diyor başıma gelen bir şeyden dolayı niye bu böyle oldu, niye bu böyle oldu demektense ateş yalamayı dilimle tercih ederim diyor. Yani benim dilimle ateşi yalamam başıma gelmiş bir şey için ya bu niye böyle oldu dememden daha sevimlidir, sevgilidir bana diyor. Yani Allah'tan başımıza bir şey geldiyse ne yapacağız? Onu sorgulamak yok. Başımıza geldiyse eyvallah diyeceğiz. Allah'tan geldi. Oradan sevap kazanmaya uğraşacağız. Evet, وَقَدْ طَلَعَتْ مَرَّةً fi ricli Muhammed ibn Vasi' kurhaten şedideten. Bir gün Muhammed bin Vasi Hazretlerinin evet ayağında böyle büyük bir çıban, büyük bir yara çıktı ayağında Muhammed bin Vasi Hazretlerinin. Fekale lehu raculun min ashabihi. Arkadaşlarından birisi ona dedi ki vallahi inni le erhamuke min ecli hâzihi. Vallahi dedi şu yaradan dolayı sana dedi acıyorum yani. Ayağımda yara çıkmış ya. Acıyorum dedi bu yaradan dolayı sana. Fekale lehu Muhammed. Muhammed bin Vasi Hazretleri ona dedi ki İn kunte tuhibbuni ya ahi feşkurullaha teala ma'illezî lem yatlu'ha fi lisani ev fi ayni ev fi uzni ev fi thedi ev tahte ibti ev fi ferci.
Yeni geldim buraya akşam. Oraya gittim, taktırma diyorlar. Seni buralara getirirdim Seni babam getirmedi seni. Yoksa ben gidiyorum orada.
Dedi ki ey benim kardeşim, şayet sen dedi beni seviyorsan sen dedi benimle beraber Allah'a şükret. Niye? Olabilir ki Allah bu ayağımın altındaki çıbanı dilimde çıkartabilirdi. Değil mi? Dilinde çıkartsa hiç konuşamaz, değil mi? Ne kadar rahatsız eder. Bir şey yiyemezsin, konuşamaz. Ne kadar zor ya, değil mi hayat? Ayağının altında çıkmış. Evet, veya gözümde çıkarabilirdi. Değil mi? Kör olur adam. Veya kulağımda çıkarabilirdi. Veya işte göğsümde çıkarabilirdi. Veya koltuk altımda çıkarabilirdi. Veya işte fercimde, avret mahallimde çıkartabilirdi. Ha, Allah böyle yapmadı da ayağımda çıkardı bunu. En hafifi bu. O yüzden gel dedi sen beni seviyorsan benle beraber Allah'a şükret. Bak Allah'ın kazasına razı oluyor yani. Allah bize de nasip etsin. وَلَمَّا سَقَطَتْ مَقَادِمُ أَسْنَانِ مُعَاوِيَةَ radıyallahu anhu kal. Muaviye radıyallahu anh Efendimizin ön dişleri döküldüğü zaman şöyle dedi mübarek. Elhamdülillahillezî lem Evet, yuzhib sem'i ve la basari. Gözümü ve kulağımı gidermeyen Allah'a hamdolsun. Ha, dişlerim döküldü ama ya gözlerim gitseydi? Ya kulağımın duyma melekesi gitseydi, değil mi? Ha, bunları vermeyen Allah'a hamdolsun diye Allah'a hamd etmiş. Kim? Muaviye radıyallahu anh Efendimiz.